Ya Yaprağı tanıyamıyorum şekerim. O üstü başı, hali tavrı cemiyet haberlerinden fırlamış gibi. Ne yapsak, konuşsak mı?
Ay bilmiyorum Fatoş ya. Belki öyle geçici bir dönemdir.
Aman öyle olsun lütfen ya. Takma tırnakları ikide bir kahvenin içine düşüyor. 50 kere bir daha yapıyorum kahveyi.
Ya o koskocaman pırlantalara ne demeli? Ay Yaprak böyle biri değildi. Evlendi kokoşluktan öl...
Köpek mi o?
Evet, yeni aldım. Sever misin? Seversen bir gün bana gel, birlikte sevelim.
Yok böyle iyi sağ ol.
<laughs> Ne haber geç gün taze? Bugün beğendin mi kıyafetimi?
Ben geçen haftaki olaydan sonra sizinle muhatap olmuyorum.
Ay ölümü gör ol be! Kızım senin pozisyonun benim iki dudağımın arasında. Piyasadan silerim seni. Aslı, kuzenin Sacit ne kadar hoş bir erkek.
Öyle mi?
Kafa çocuk gibi. Ayrıca sıcak ve hayvani bir cazibesi var. <laughs> Ama farkında değil.
Ya. O kadar isterim ki birlikte olmanızı.
Aa, laf mı dinliyorsun sen be gözlerini devire devire?
Cevap vermeyeceğim. Hanımefendiliğimi bozmayacağım. Benim de çirkin bir yüzüm var ama göstermeyeceğim.
Tabii çirkin bir yüzün var. Ama 50 tane ameliyatla toparlatmışsın çok şükür. Aa! Kalitemi bozdurttunuz yine bana be! Niye ben çıkıyorum ya? Sen çık. Burası benim. Seni tenzih ederim bebeğim. Burhan!
Kusura bakmayın Şahika Hanım. Kim bilir kaç defa seslendiniz ve ben hiçbirisini duymadım.
Kaç kere sesleneceğim be? Bir kere seslendim. Bak köpek aldım.
Ay çok tatlı. Kıçı kıçı kıçı. Ben hayvanları çok severim. Tam bir hayvan dostuyum ben. Benim evde de kuş var.
Gel bebişim, gel bebişim, gel bebişim. Oy.
Nasıl durdu? Yakıştı değil mi? Aa, canlı renklerle çok daha iyi gidiyor.
<laughs> Köpek de canlı ya, ondan olabilir. <laughs> Bu espriyi daha önce planlamamıştım. Aha şimdi çıktı. Ay adı ne bunun?
Şimdi karar verdim. Fatoş.
Fatoş mu?
Hoş Fatoş, hoş Fatoş. Aa, güzel oldu bence. Burhan, bu daha çiş eğitimi almadı. Akşam sana getiririm, orada öğrensin. Yani yaparsa senin evde yapsın, oraya buraya. Çünkü bizim ev bütün altın varak. Her şeyi rezil eder.
Ah beklerim efendim. Başımla beraber. Ben tam bir hayvan dostuyum. Bunu unutmayın. Bu bizim için bir mutluluk tablosu. Beklerim efendim. Başımla beraber.
Fatoş, hoş. Hoş Fatoş, hoş Fatoş, hoş Fatoş. Aa, çok iyi oldu ya. Çok tuttu bu, çok. Hoş, hoş, hoş. Ya ben kulağımla duymasam gelip sana bunları niye anlatayım bebişim? Çok değişti, kokoş oldu, ne o pırlantalar bilmem ne dediler. Ben girdim, sustular. Bak, Aslı saf, yarım akıllı bir şey. Ama Fatoş çok yaşamışlıkları olan bir kadın. Bunlar iyi niyetli laflar değil bebişim.
Kusura bakmayın Şahika Hanım ama onlar benim çok eski arkadaşlarım. Ve sizinle de geçen hafta çok iyi bir başlangıç yapmadık.
Tamam, sor arkadaşlarına. De ki böyle böyle bir şey dediniz mi? Ya arkadan konuşmasınlar, dobra olsunlar. Biraz Seda Sayan olsunlar ya.
Tamam, ben çalışıyorum şimdi. Neyse hani işim var. Lütfen.
Ay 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 ay. Nereye gidiyorsun acaba? Şahika Hanım bu çişini yaptı ama kakıntısını yapmadı.
Cem, sence bu Şahika nasıl biri?
Ha. Bence iyi biri. Ya kızlar pek anlaşamadılar ama bence iyi bir arkadaş. Hem iyi bir dert dinleyici.
Ama geçen hafta bize neler dedi ya?
Ama Yaprakçığım, yani siz de kızın arkasından neler söylemişsiniz. Hepsini duymuş, çok da üzülmüş. Yani senin arkandan bu kadar laf söyleseler de senin tepkin ne olurdu bilmiyorum yani. Bence çok tatlı biri.
Gerizekalının başkanı. Sen benim şoförümsen, ben istiyorsam sabaha kadar tek ayak üstünde evin önünde bekleyeceksin. Gerekirse arabayla Urfa'ya gidip lahmacun alıp geleceksin. Gelir gelmez de bu köpeğe büyük tuvaletini yaptıracaksın. Bana cevap verme, senin yedi sülaleni süründürürüm ha.
Aa, ne demek işi bırakıyorsun? Ondan 5 salise önce ben seni beyin gücümle kovdum. Ya işte ben beynimle böyle döverim adamı. Hadi be! Defol! Defol! Burhan, akşam sen bırakırsın beni dönüşte eve.
Tamam efendim. Hayatımın en zevkli araba yolculuğu olacak. Ah, ah. Nasıl böyle zor durumda bırakırlar sizi? Vah, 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 vah. Tabii müstahdemle uğraştığım vakit yani.
Hadi neyse ya çıkalım. Bebeğim biz çıkalım. Sen köpeği al. Vallahi bağırdıkça acıktım ha. Hadi bebişim, hadi.
Tabii efendim. Bebeğim. Gel.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.